Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni bir video klipi sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden güzel hazırlanıp sunulan en güzel karelerini, en özel videolarını sizler için yeni videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni, en özel, en güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.